Drop geliyor arkadaşlar.
Geliyorum. Kafama düşmüşsün. Sadece yanında durmak istiyorum. Kafan düştüğünü biliyorsun ne oluyor. Bak oluyor.
Evet.
Bir daha çıkamıyoruz yani. Bekliyorum.
İki drop gelmeyecek tabii. Bir drop.
Sadece paraşütü üç drop, üç tane paraşüt oldu.
Evet arkadaşlar, yani sanmayın. Bayağı drop gelecek. Sağ bir drop geliyor. Evet, görüyorsunuz. İniyor.
Hadi in in. Bekliyoruz yarım saattir ya. İn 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 in.
Tamam, alalım. Ne çıkacak acaba? İnşallah iyi bir şey çıkar.
O M K çıktı, bir de O B S mı ne çıktı?
D P Z bir şey çıktı ama. Aldım onu.
Benden ben ya o güzel bir silah ama M K M K da var bende. M K M K çıktı bir de
Evet, M K gelmiş. Arkadaşlar
M K bir de senin silah.
bu videoya like atın. Gerçekten videoya özel ne bulduk? Aha, adam geliyor arkadaşlar hemen.
Paylaştı da.
Evet, paylaştım.
Şimdi drop'a bayağı kişi gelecek. Dikkat edin.
Bir gelsinler bakalım, ben öldürürüm onları. Şurada bir adam var, bot arkadaşlar o.
Botu boş versek mi? Ne yapalım? Neyse boş vermeyelim ya. Bir daha bir şey öldürecek. Sıka sıka sıka.
Evet, öldürür ya.
Nerede o?
Arkadaşlar sizin için uğraşıyorum yani video.
Bot.
Nerede o ya? Ben göremedim. Ben göremedim onu arkadaşlar. Belki siz de görmediniz.
Diyor da kaçıyor. Öldürdüm. Devam. Oo. Ölmedi. Baya baya.
Arkadaşlar.
Sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor.
Evet arkadaşlar, yanımda bu arada şey var. Brother Mehmet Y T arkadaşlar.
Neyse o kendisi bayılıp da ölecek. Baya sıktım. Gördün mü sen de benim telefonumda.
Evet, gördüm.
Uz getirdim baya.
Arkadaşlar Remzi'ye de geldi. Bunun için kusura bakmayın ya.
Ses çıktı yani.
Olsun arkadaşlar, bunlar olacak bir şeyler yani.
Ya bana M dört yüz on altı bir de M yedi yüz altmış iki verdi. Hepsi bende vardı ama sadece M dört yüz on altı.
Tamam. Arkadaşlar
Drop'u kollayalım. Ne olur ne olmaz. Belki üç seviye set alırlar. Hiç kimse gelmedi bu drop'a.
kimse gelmedi. Bir kişi geldi, o da bot.
Galiba şey drop drop'un dumanı sön, söndü diye galiba gelmedi. Drop'un dumanı söndü diye.
Evet, gelmediler kimse. Bir kişi geldi, onlar da bot oluyor.
Dur bana bakayım. Bana bak. Bana da oradan azıcık. Ben bakayım kendime. O üç ve kas varmış bende.
Evet. Hareket etme.
üç seviye bende üç seviye yokmuş. Kaç seviye var bende? Başka bir şey var. Olsun. Like atmayı unutmayın.
Hadi ya birileri gelsin. Canım sıkıldı.
Arkadaşlar on sekiz. Kalan on sekiz. Bizi saymazsak ee, evet on altı kişi.
Bence on altı. Bence birinci olacağız ya. Olacağız olacağız.
Birinciyiz.
Dropla.
Arkadaşlar bu video sizlerden bayağı
Sık bak. Sık bakalım bu silaha bakalım nasılmış.
tam.
Ben bu
Oo iyiymiş ya arkadaşlar. Şey gibi arkadaşlar.
İyiymiş iyiymiş.
Değişik bir silah. Aha drop atacak.
Neydi o?
Yine.
Yine drop.
Galiba dur bakayım arkadaşlar.
Ama uzağa atacak onu.
Evet maalesef gitmeyeceğim ben.
Ben de.
Gitmeyelim.
Zaten zaten drop aldık ya.
Evet.
Oo çok uzağa gidiyor. Ha, o kadar uzakta
Gitmeyelim zaten, gitmeyelim. Yakın gene de.
yakın. Ben gideyim bence.
Ben de gidiyorum arkadaşlar ya. Olsun. Bu videoya özel diyoruz. Gene geldi o türkü ya. Şey şarkı yani. Otomatikman gidiyoruz.
Ben full ben full yardırıyorum. Otomatik.
<clears throat> Arkadaşlar on beş on, on üç kişi kaldı. Bu maç bizim arkadaşlar, size özel ağacın yanına galiba.
Drop birazcık uzakta ama çok değil yani.
Olsun ya arkadaşlar, gideriz ya. Biz.
Gideriz. Alan alan bakmayız ya. Çünkü bize bot geliyor biliyorsunuz.
Evet bot geliyor. on üç arkadaşlar, bayağı az kişi kalacak ya.
Sıkıntı. Yüzde
Devamı için yedi like gelir arkadaşlar. Ben size güveniyorum, atarsınız.
yüzde yüz birinciyiz burada.
Evet yüzde yüz. Arkadaşlar kalamazsak da kusura bakmayın.
Olsun ya. Gene puan alacağız çünkü bu, bu sefer puan yani. Ha evet tumanı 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 diyorum.
Evet. Tumanı tumanı arkadaşlar. Yorumlara tumanı yazana kalp bırakıyorum. <laughs>
Tumanı titredi şu anda.
Arkadaşlar rekor manyağı atasözü der ki tumanı der. Evet.
Ben, ben her zaman dumana tuman de, derim.
Evet tuman arkadaşlar. Onun videosuna gidip tuman yazabilirsiniz. Yoruma o kalp bırakacak. <laughs>
Drop'ta. M iki yüz kırk dokuz var. Ben
A V M çıkar mı arkadaşlar? Çıkmadı ya.
oh.
Ah, aldık.
M K'yı bıraktım. Ben M iki yüz kırk dokuzu aldım. Elimden de bakabilirsin. Nerede?
Evet arkadaşlar çok az kişi kalıyor.
Bak elime.
on bir.
Elime bak ne var.
Evet arkadaşlar M iki yüz.
Bak. Bak arkadaşlar da görsünler. M iki yüz kırk dokuz.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. M iki yüz kırk dokuz.
Bir insan geliyordu galiba.
Arkadaşlar on bir, on dokuz kişi kaldı.
İnsan insan.
Aa dur öldüreyim ben onu. Kaçtı arkadaşlar, kurtuldu. Ya. Kurtuldu hemen de.
Öldü.
Bir adam daha vardır.
Boş ver boş ver. Bayılanı boş ver. Bir adam daha var.
Birinci kalırsak sizin için birinci kalırız.
Ben sen ona istersen al. Yerde o.
Olsun ya, o öldü.
M dört yüz on altı çıktı gene arkadaşlar. Kim o?
M iki yüz kırk dokuz ile öldürdük ama M iki yüz kırk dokuzun mermisi az.
Arkadaşlar bu video hak ediyor gerçekten. Mükemmel ol- oldu.
Cidden.
Tuman arkadaşlar.
Tuman ta tutuyor. Aa dumdu. Dumdu.
Dundu.
<laughs> Arkadaşlar dur, drop'u saklayalım mı?
<laughs> Arkadaşlar durdu durdu. Espri yapıyoruz ya.
Dur ben saklayacağım. Kaç, kaç oradan şey flash bombasıyla.
Tamam. Atsın da arkadaşlar.
Gelmesinler başka. Gelmeyin lan. Duman onu sakladı, Tuman yani.
Arkadaşlar biz Tuman diyeceğiz artık ona.
Neyse hadi. Dur, onlar drop'a gelmeyecek galiba.
Evet sekiz bayağı az kişi kaldı arkadaşlar. sekiz yedi altı kişi kaldı.
O da araba var. Ama boş ver gitmeyin. Bu adam mı? Sık bakalım.
Ha, yok. Adam değil galiba.
Evet. Şu anda drop'a gelemezler çünkü sis bombasıyla kapattık drop'u. Taktikler, taktikler, taktikler.
Evet gidelim biz.
Bekle ya beni. Çok uzaktayız.
Sen neredesin?
Geliyorum.
Arkadaşlar bayağı az kişi kaldı. Birinci olursak senin için birinci kalıyorum.
İnşallah bana puan verecek. Şimdi inşallah altına çıkarım. İnşallah. Değil mi?
Evet ben de düşeceğim arkadaşlar ama düşmeyeceğim.
<laughs> Ne düşmeyeceğiz. Sen de çıkacaksın. Benim canım bir yer çıkarsam o kadar değil. Bir bomba deneyim. Bu yerlerde belki olabilir. Pusuya olabilir.
Evet şimdi çıkacak ya. Dur. Aha. Arkadaşlar. Burada burada.
Gittiğin yere doğru gidiyorum.
O burada bir yerde vardır.
Hiç adam göremiyorum şu an.
Ben de göremiyorum ya arkadaşlar. Hiç yok adam.
Adam, ben istiyorum adam gelsin ama gelmiyor yani, ne yapalım. sekiz taşım var.
Aa adam var arkadaşlar.
Benim sekiz taşım var, senin dört
Burada adam var. Öldürdük arkadaşlar, aldı ya.
aldım. <laughs> Çaldım.
Çaldı benden ya. Ben vuracaktım ya.
Benim altı leşim var, senin.
beş dört var arkadaşlar benim.
Benim altı. O kili çaldım ama. Kabul, kabul ediyorum, kabul ediyorum çaldım.
Çaldı arkadaşlar ya. Ben de şimdi altı yapacağım, çalacağım onun da arkadaşlar. Kusura bakmayın ama.
Bakalım çalabileceğini.
Kusura bakmayın. Ben bulacağım insan artık ya arkadaşlar gerçekten.
Ben işareti ne için kaldırmadım ya?
Ben kaldırmışım ya.
Kaldırmışım. Alan geliyor.
Burada bir yerde vardır insan. Ben öldüreceğim onu artık ya.
Alan geliyor. Alan alan. Ben, ben burada oyalamayalım bence. Ben bir ara, araç vardı orada. Ben araca gidiyorum. Bir açık uzak o drop'un yanındaydı.
Ya git be istersen ya.
Ya alan alandan kurtulmak için.
Aha bu sefer görecek o.
Doğru.
Aha öldürüyorum onu.
Alabilirsin.
Ya arkadaşlar saklandı çabuk oraya.
Dostu benim önümde duruyor. Dostu benim önümde duruyordu.
Ya hemen öldürdüm ya.
<laughs> Ben neredeyim o nerede?
Yine çaldı arkadaşlar ya. Ben öldüremedim. Aha ne çıktı adamdan? D P yirmi sekiz çıkıyor. Ben değiştiriyorum bu silahla.
Bence D P'de eski. D P'de şey.
Arkadaşlar bu sefer çalamayacak çünkü bakınıyorum artık.
Ben gidiyorum. Hmm. Araç araç. Bir yeni drop
Aha sefer.
tutuyor. Dumancıyı tutuyor. Al o kili. Ben artık almayacağım.
Nerede arkadaşlar?
Çalmaktan bıktım yani. Bir, bir drop daha tutuyor.
Tutuyor. <laughs> Arkadaşlar tutuyor.
Alandan dışarıdayım. Maalesef ama.
Nerede bu adam ya? Ben göremiyorum.
Drop'a bak. Işıl ışıl. Tumanı tutuyor.
Nerede bu adam?
Tumanı.
Tumanı tutuyor.
Gene sendeki vardı ya, o silah çıktı. Boşuna geldi. Ama neyse ya.
Ya ben adamı göremiyorum arkadaşlar ya.
Aa, araç buradaymış. Araç buradaymış.
Arkadaşlar birinciyiz galiba ya.
Yüzde yüz.
Aha adamları görüyorum.
İki kişi. İki kişi kaldı.
Hop bu bir arkadaşlar.
Birinciyiz.
Aha orada da adam var. Öldür onu, ben gördüm. Kaçtı.
Ben senin yanına doğru geliyorum araçla.
Bu sefer çalamayacak arkadaşlar bu benim.
Çalamayacağım zaten.
Beşinci leş. Ama onun yedi leşi var arkadaşlar.
Sen neredesin?
O adamı bir göreyim arkadaşlar.
Sen.
Direkt ben çalıyorum.
Geliyorum senin yanına.
Aha bir kişi kaldı arkadaşlar. Onu da öldüreceğim ben şimdi.
Evet, bir kişi kaldı. O son kişiyi acaba kim öldürdü?
Ben öldüreceğim arkadaşlar ama belki ben öldüremem.
Evet sen.
Göreyim ben onu. Nerede?
Nereden sıktı? Ölüyorum. Ölüyorum.
Aa, haydi birinciyiz arkadaşlar. O aldı ya. Olsun.
Ne yap? Kimse bana sıkıyordu. Ben öyle gördüm onu.
O gördü. Arkadaşlar benmişim ya.
Ay sen sen şey olarak destek olarak yapıyorsun.
O daha çok aldı. Evet arkadaşlar.
Ben sekiz.
Videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ve görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.